Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle üst bilgi ve alt bilgi ekleme ile alakalı konu anlatımımızı yapacağız. Gerekli Excel dosyasını açtım. Şimdi üst bilgi alt bilgi için öncelikle görünümlerden bahsetmem gerekiyor. Üst bilgi alt bilgi kısmına ulaşmak için arkadaşlar hemen görünümler kısmına gelip görünümlerden sayfa düzeni kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bu birinci yol. Şimdi bunu bu şekilde yapabiliriz. Şimdi tekrar bir normale geldim. İsterseniz bir de şu alt kısımda bulunan şu kısımda bulunan hemen sayfa düzenine tıkladığınızda da aynı menüye ulaşabilirsiniz. Şimdi üst bilgi eklemek için şu üst bilgi ekle kısmına bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra tasarım araçları kısmı eklendi. Burada arkadaşlar istediğiniz, mesela burada ne yazmasını istiyorsunuz? Dosyanın adını yazmasını istiyorsunuz. Tıkladım arkadaşlar. Burada şu anda dosyanın adı yazacak. Yalnız şu anda tasarım bölümünde olduğumuz için köşeli parantezler içerisinde dosya yazıyor sadece. Şimdi bu kısma geldim arkadaşlar. Bakın hemen çık, zaten bu taraftan çıktığım zaman direkt dosyanın adı buraya yazdı. Bu kısımda ne yazsın arkadaşlar? Geçerli tarih yazsın arkadaşlar ve yanına da ne yazmasını istiyoruz? İşte saat yazmasını istiyoruz arkadaşlar ve saati yazdık buraya. Bu kısma geldik arkadaşlar. Buraya ne ekleyelim mesela? Buraya da sayfa adı eklensin arkadaşlar. Şu aşağıda yazan sayfamızın adı buraya eklensin. Şimdi hemen şöyle bir boş bir yere tıkladığım zaman göreceksiniz ki sayfa 1 üst bilgi kısmı geldi. Yani üst bilgi ve alt bilgi ekleme ana başlık kısmım geldi ve buraya da tarih saati eklemiş olduk. Burada sayfa 1 yazıyor. İstersek bu sayfa 1'i değiştirebiliriz. Hemen şöyle yeniden adlandır diyoruz. Biliyorsunuz zaten sizler bu konuyu. Buraya herhangi bir şey yazalım. Üst bilgi. Şöyle üst bilgi yazalım arkadaşlar. Şimdi boş bir yere tıkladığım zaman göreceksiniz ki üst bilgi yazısını bu sayfadan almış olduk arkadaşlar. Hemen aşağıya geldiğimizde alt bilgi kısmı var arkadaşlar. Alt bilgiye genellikle ben şu kısma geliyorum. Bu kısımda şu köşeye arkadaşlar tasarım diyorum. Buraya ben sayfa sayısı, toplam sayfa ve bunun yanında da sayfa numarasını ekliyorum arkadaşlar. Ve bu kısma gelip buraya isterseniz bir sembol, bir şekil, bir şey yerleştirebilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Mesela ben şimdilik şöyle bir slash işareti koymak istiyorum ama bu kısma değil, hemen V'den sonra bu kısmı arkadaşlar. Şimdi boş bir yere tıkladığımız zaman iki sayfalık bir metinde birinci sayfada olduğumuzu anlamış oluyoruz. Üst bilgi, alt bilgi ile alakalı anlatacağım konu bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.